Yeni bir günden daha hepinize günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah'a çok şükür bizler de iyiyiz elhamdülillah. Ee, yeni bir güne daha uyandık. Saatlerimiz şu an on bir buçuk. Defne Kuş uyuyor. Dün gece demişti zaten anne ben e, yarın öğlene kadar uyurum demişti. Biraz geç yattı. Gerçekten de uyuyor. Belki benden önce kalkmış. Sonra ben de uyandım işte. Berk'in işte tıkırtısına. Sonra dedim Defne uyuyor mu dedim. Uyuyor dedi. Neyse uyusun dedik işte. Bugün hava da çok güzel. Yapılacak o kadar çok iş var ki. Dün aslında aklımda şey vardı. Ee, koltuğun minderlerini falan sokup koltuklarımı silecektim. Ama biliyorsunuz siz de makinem bozulmuştu. İşte yetiştiremedim, çıkışmadı. Dün gece zaten saat ikiye üçe kadar sırf çamaşırla uğraştım. Yıka, kurutmaya at, katla. Yıka, kurutmaya at, katla. Hala şu an kurutmaya atılacak var. Kurutmadan çıkacak var ve iki makine daha yıkanacak çamaşırım var. Bugün böyle çok öyle evde hani sil süpür yapma değil de camlarımı silmeyi düşünüyorum. Koltuklarımı silmeyi düşünüyorum. Öyle işte, belki çamaşır içini, işini halledersem tekrar çocukların nevresimlerini falan atarım. Bakalım ne yapacağız ya. Halılarımı da veresim var açıkçası. Kadir de diyecek ki şimdi daha iki ay anca olmuştur yani sereli arkadaşlar. İki ay oldu ne çabuk serdin. Ay yine, yine mi yıkamaya veriyorsun diyecektir. Konuşamadım, kusura bakmayın. Şey işte yine de e, servisler galoşla giriyorlar ama şey benim içime el vermiyor şey olarak. Hani makineden su boşalttık, banyoya götür, getir. Ay ne bileyim. Yeni aldıklarımı bir şöyle sabunlu suyla geçerim. Diğerlerinin yatak odasının halısını, oturma odasının halısını, bir de koridorun halısını veresim var açıkçası. Öyle işte bakalım. Bir güne daha başladık. Başlayalım. Önce bir kahvaltı hazırlayalım çocuklarımla. Onların karınlarını bir doyurayım. Ben de karnımı bir doyurayım. Ondan sonra önce camları silelim. Sizlerle beraber. Sizin de hiç yapasınız yoksa nereden izliyorsanız hava, hava böyle sizin bu, orada oralarda da güzelse, güneşliyse siz de kalkın, sökün tüllerinizi, yapın sabunlu şampuanlı sularınızı, silin camlarınızı mis gibi. Hep beraber karşılıklı yapalım. Hadi bakalım. Bugünümüz de çok güzel geçsin inşallah diyorum. Tekrardan hepinizi seviyorum, öpüyorum.
Evet arkadaşlarım, ben şimdi çocuklarıma şöyle kahvaltı hazırladım. Defne portakal seviyor. Portakal dilimledim. Şöyle patates kızarttım. E, çikolataları var. Fındık kremaları var. Vişne reçeli, labne peynirimiz, yeşil zeytinimiz. Ben de şöyle mantarlı omlet yaptım işte. Yumurtalı mantar yaptım. Yani kendime az, biraz vitamine ihtiyacım var şey olarak. Değerlerim açısından. Böyle işte şimdi birkaç bir şey daha ekleyeceğim. Çocuklarımın karnını bir doyurayım. Ben de karnımı bir doyurayım. Ondan sonra işlerimize girişelim. Buralar aldı başını gidiyor yani. Neyse bakalım kahvaltımızı bir yapalım. Daha sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, Banu ne yapacaktı bugün? Cam silip ve koltuk silecekti tabii ki ama olmadı. Bir telefon geldi ve Ordu'ya gidiyor ama bir de dermatologda bir işim vardı. Aslında başka zaman gitmeyi düşünüyordum. Şey oldu, boşluk varmış bugün. Bir ona gitmeyi düşünüyorum. Ee, yüzümle alakalı bakalım. Gidebilirsem ona gideceğim. İşte böyle. Artık ben onu gece de olsa yaparım yani. Bir de teyzem gelmiş Ordu'ya. Köydeki teyzem, Ayşe teyzem. Geçen Gamze'ye gitmiştik hatırlıyorsanız. Bir tek o yoktu orada. Hani teyzelerimin arasında. Hem onu da görmüş olurum. Severim yani kendisini, çok çok severim. O da beni sever. Eminim yani bundan. İşte öyle. Anneme uğrayacakmış. Sonra yarın da köye gidecekmiş bakalım. Hem onu görürüm dedim. Hem de o cildiyecideki işimi hallederim dedim. Öyle yani çıktık gidiyoruz bakalım. Daha sonra yaparız nasıl olsa. Allah sağlık versin yeter ki. Ta, okulda tatilken hem Defne de gitmek istiyor, gezmek istiyor. Onun da torunları var ya. Hem oynarlar, gezerler. Zaten çocuğa, çocuklara öğretmenler arkadaşlar şey vermiş. yüz otuz sekiz sayfalık ödev vermiş yani. Kaç?
kırk sekiz.
yüz kırk sekiz.
kırk sekiz.
kırk, ha, kırk sekiz sayfalıkmış. Pardon, ben diğeriyle karıştırmışım. Ödevleri var işte. iki üç gün yapamamıştı zaten hastalıktan dolayı. Hem yani gündüz diyorum hem gezsin, hem dolaşsın, hem okulun o stresini bir atsın, hem de akşam akşam da ödevlerini yaptırırız diyorum. Neyse ben daha fazla konuşmayayım. Biz şimdi Kadir'in yanına bir geçeceğiz. Ondan sonra da minibüse binip gideceğiz bakalım Allah izin verirse. Orada görüşürüz sizlerle. Evet, biz geldik arkadaşlar Defne kuşumla beraber.
İndik şimdi minibüsten, Şevval'le konuştuk. O da gelecek yanımıza. Zaten dermatoloğu da Şevval ayarlamıştı. O sürekli oraya gidiyordu işte. Maalesef doktor hanımın acilen çıkması gerekiyormuş. Çıktı. Yarın üç buçukta artık. Yarın üç buçukta gideceğim işte. Yarın üç buçuğa verdiler. Yani önemli bir şey olmasa zaten kadın hastalarını işte müşterilerini bırakıp gitmez. Önemli bir şey olmasa. Öyle işte Şevval aradı, abla dedi işte yarın üç buçuğa dedi. Derya Hanım'ın dedi acil işi çıkmış işte dedi. İşte tamam dedim ben de. Gel dedim biraz dolanalım. Öyle dedim yukarı çıkarız dedim işte. Öyle yani eve geç, geçmeyeceğim bu akşam. Annemde kalacağım. Yarın da oradan beri işte doktor işlerimi halledeceğim. Öyle işte bakalım. Biraz da orada gezelim bugün, bakalım neler var neler var neler yok, indirim var mı yok mu. Şevocuğum da gelsin bir buluşalım. Daha sonra tekrardan buluşuruz arkadaşlar. Defne kuşumuz her zamanki gibi Ordu'ya gelince acıkmış. Ama kahvaltıda da çok bir şey yemedi zaten. Biraz fındık ezmesi falan yedi. Ne istiyorsun kuşum?
Belli değil.
Karar veremedi. Tost da yiyebilirmiş, simit de yiyebilirmiş. Bakalım ne yiyecek.
Onu düşünüyorum şu an.
Şimdi şurada evet Şirin Tost var. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar gerçekten on beş dakikada bir, yirmi dakikada bir taze simit, taze poğaça sürekli, sürekli yani sirkülasyon halinde. Sürekli. on beş yirmi dakikada bir taze, yirmi dakikada bir taze. Bittikçe yeni tepsiyi koyuyorlar. Bittikçe yeni tepsiyi koyuyorlar. Çok taze gerçekten. Şöyle bir karşıya geçelim. Şöyle Şirin Tost'a gidelim. Evet, Defne ne yiyeceğine karar verdi. Şirin Tost'a geldik. Geç bakalım. Buraya mı oturacak? Şuraya oturalım mı? Arkadaşlar bakın bunlar pişecek olan simitler. Sürekli taze çıkıyor yani. Bunlar da alttakiler de pişmeyi bekleyenler. Üsttekiler bitince hemen alttakileri pişirecekler. Evet burası da böyle kapı gibi şirin bir yer. Defne kuş da siparişlerimizi bekliyor değil mi? Acık çok mu acıktın sen? Kaşarlı olan buranın. Evet tostlarımız geldi. Bir küçük ayran bir de çay alabilir miyiz?
Ketçap.
Hı?
Ketçap.
Tamam isteyeceğim varsa. Ketçap da isteyeceğim.
Bu anneminki, bu benimki. Annemde de az.
Ay ben de dayanamadım söyledim, karışık söyledim arkadaşlar. Ketçap var mı? Varsa verebilir misiniz? Hadi afiyet olsun çocuğum, ye bakalım. Evet, biz Şevocuğumla buluştuk. Şimdi Ordu sokaklarına akalım bakalım. Sizi şimdi öyle güzel bir yere götüreceğim ki Dımiya'ya geldik. Bakın burada muhteşem şeyler var. Evet arkadaşlar, bakın burada o kadar güzel şeyler var ki. Takısından tutun aksesuarından, tabağından, çanağına kadar.
Arkadaşlar size şu mumları göstermem lazım. Ne İngiliz home'u da ne Madame Coco'su yani. O kadar şahane, bildiğiniz parfüm yani. O kadar güzel. Çok güzel şeyler var burada. Ay Şevval, şunun kokusu da çok güzel, baksana. Ne kadarmış bu? iki yüz otuz lira. Almak lazım aslında. Şunlar şöyle bardak altlıkları.
Hepsi aynı kokuyor. Hepsi aynı. Bence. Yemek takımı.
Siz fiyatını söyleyebilirsiniz. Ay çok güzel. Şuna bayıldım mesela. Değil mi Şevval? Baksana ne kadar güzel. Bu da mı böyle altılı altı altı satılıyor?
Bu yirmi dört parça olarak satılıyor. Onda da indirim var şu anda.
Ne kadara geliyor? Bizi bir bilgilendirir misiniz?
Tamamdır. Bunun fiyatı iki bin dokuz yüz doksan.
Şunlar da çok hoş değil mi? Bak. beş yüz yetmiş dokuz liraymış. Hani bence iyi normal şeye göre. Hmm, züccaciyelere göre yani. Çok güzel. Şunlar da çok hoş bak.
Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler.
Şöyle de var. Şevval bak, farklı bir sabunluk.
Aa, güzel mi?
Ve ağır. Ben çok hoş bence, çok farklı. Ay şu baharatlığa bayıldım. Baksana ne kadarmış, görebiliyor musun?
Bakalım.
Yazıyor mu baksana. Sorsana fiyatını. Şöyle çok güzel minderler de var. üç yüz elli liraymış.
Benim kuş çok
Böyle satılıyor galiba. Bütün, evet.
güzel. Evet.
Kılıf değil. Minder halinde üç yüz elli T L. Şöyle havlular.
Anne saat kulesi de var.
Arkadaşlar şu sunumluklar da cam. Şu büyük boyu iki yüz otuz. Şu küçük boyu da yüz elli dokuz T L. Ama çok güzel, ağır bir camı var yani.
Şöyle banyo aksesuarları da var. Göstereyim. Buranın ürünleri çok kaliteli gerçekten. Şöyle yakından göstereyim size.
Panda koymamışlar.
Şöyle bakır tonları, beyazı. Şöyle çok farklı ürünler var yani. Ha, şu tavanın kalitesini çok beğendim. Çok güzelmiş. Şevval ne kadarmış görebiliyor musun? Bir yardımcı olsana bana şu tavayı.
Nereden?
Olur. Ha şurada altı yüz yirmi dört liraymış.
altı yüz yirmi dört.
İyi. Evet arkadaşlar şöyle Neoflam'ın tenceresi de var burada. Ay Defne bir dakika. Çok güzel. Şunu indirir misin? Şevval şunu. Yani bizim Ordu'da farklı. Yani genelde Trendyol'da satılıyor zaten internette. Ama Ordu'da şöyle yakından. Yani çeyiz için çok ideal. Neoflam'ın tenceresi arkadaşlar. Bu boyu ne kadarmış acaba?
O boyu bakayım. iki bin yüz elli lira.
iki bin yüz elliymiş arkadaşlar bu. Ama Neoflam kalitesi yani. Farklı bir kettle var bakın, su ısıtıcı. Şu da su ısıtıcı. Çok farklı. Hem aksesuar hem görsel olarak çok güzel mutfakta. Şöyle bir tost makinesi var. Baksana ne kadar şey. İçi de ne kadar güzel. Değil mi Şevval bak? Çok güzel ve hiç de kaba değil bak. İncecik. Hani diğer normal standart olanlar şöyle duruyor. Bu da böyle. Şöyle air fryer'ları da çok şey, böyle kaba değil. Şöyle şeker un kabı gibi bir şey galiba bu, değil mi? Kü- küreği de var.
Ya de şey o, deterjan
Deterjan da kullanıyorum.
Ha, deterjanlıkmış. Şöyle küreği de var. Yani bir de ömürlük yani. Metal ya. Hiçbir şey olmaz.
Gal galvanize onlar, evet.
dokuz yüz elli dokuz liraymış. Yani kırılma gibi şeyi gibi bir şey olmaz yani. Bayağı ömürlük sağlam bir ürün. Üst kata geldik arkadaşlar. Şöyle şuradan başlayayım. Şöyle bakın metal tepsiler. Şöyle çöp kovaları, her şey var.
Sabunluklar var.
Şunlar yüz yirmi T L'ymiş Şeva.
Anne, değişik bir sabunluk.
Renk renk şu tabaklar.
Değişik sabunluk.
Şevval saati gördün mü? Ne kadar tatlı bak, saate bak.
Farklı farklı insan tarzları var işte.
Evet.
Şu da yılbaşı konseptiymiş herhalde. Şu altılısı sekiz yüz yirmi dokuz liraymış bak Şeva.
Tabak
Hı hı. Altı tanesi. Şu kupalar ne kadarmış?
Kupalar yüz yirmi lira.
İyiymiş. Harfli var bak, harfli kupalar.
Tepsi de güzelmiş bak.
Evet, yüz yirmi liraymış. Şöyle te tepsiler yüz liraymış.
yüz lira. Defneciğim dikkat.
Şöyle yine sunumluklar var. Çok güzel. Şöyle. Baksana şunlar da çok hoş duruyor.
Hmm, evet.
Şöyle ada mutfak olacak. Onun üstüne. kırk dokuz doksanmış şu da. Kahve yanına borosilikat. Şu çaydanlık ne kadarmış göremiyorum. Çok güzel değil mi?
Çaydanlık beş yüz.
Mesela şuna bir bakar mısınız? Gerçekten çok farklı ve el yapımıymış bunlar.
Aa şunu.
Yani Dımıya yolunuz düşerse uğrayın derim. Ne kadarmış bu? dört yüz T L. Adet fiyatı değil mi?
Evet. Bunlar da bu yazanlarla aynı fiyatta mı? Üründe yazmıyor ama. Bakayım istersen. Bunun fiyatına bakayım ben aşağıda.
Ay tamam, aşağıda bakarız bir daha inelim.
İki çayı demlemek için cam çaydanlıklar bu üç yüz elli dokuz liraymış. Bazen insanlar fiyatlarını merak ediyorlar. Hani almak için, fikir edinmek için. Hani uygun geldi ya da bütçemize uygun deyip gelip alabiliyorlar.
Aa, bak, bak bu seninkinden.
O yüzden söylüyorum yani.
Seninki kırılmıştı ya.
Ha evet. Alabilirim.
Tek kalmış zaten.
Öyle mi?
Evet, o yüzden oraya koydum.
Ne kadarmış fiyatı?
Fiyatı iki yüz kırk lira.
Şöyle bal kavanozları var.
Düşmüyorsa.
Şöyle.
Bakayım tarihi.
Hoş yağdanlıklar da var.
Kalsın da bir daha inelim.
Şevval bunu çok beğendi çeyizine. Gerçi ben de bundan istiyorum. Temizliği falan kolay olduğu için. Şimdi aşağıda fiyatlarına bakacağız. Ama görsel olarak çok hoş şu ikisi de. Şöyle kavanozlar. Şu sürahi de hoşmuş baksana. Hem de cam.
Ha evet, ben de baktım.
Yani hoş bir sürahi. Şöyle göstereyim. Dikkatlice. Cam sürahi arkadaşlar ve çok hoş. beş yüz lira. Ama güzel. Yani görsel olarak hoş duruyor. Görsellik önemli tabii biraz da. Çok beğendim. Çok güzel şeyler var. Şöyle lavabo için fırçalar. Yine burada banyo setleri var. Şu bin altı yüz doksan liraymış siyah olan. Şu bin yüz yirmi T L üstü bambu olan çöp kovasıyla beraber şöyle. Şöyle de var. bin altı yüz dokuz lira. Şöyle termoslar var. French pressler var.
Çok güzel şeyler var. Şunlar da piknik içindi değil mi sanırsam?
Evet, boxlar.
Şöyle boxlar var arkadaşlar. Görseli o kadar güzel ki. Soğutucu özelliği var değil mi? Sıcağı soğutmuyor mu? Soğuğu da ısıtmıyor muydu herhalde öyle.
O, evet, aynı şekilde.
Çok güzel, renklerine bakar mısınız? Harika. Ve bayağı bir dayanıklı, sağlam. Çok güzel. Çok güzelmiş. Çok farklı. Şeva baksana kız.
Evet, gördüm.
Ne kadar farklı. Tezgah üstüne harika bence.
Bunlar el yapımı oldu değil mi? El Onlar da evet.
El yapımıymış arkadaşlar. Bunlar da çok hoş, çok şık ve yerinden kalkmıyor, inanın bayağı ağır. Ve el yapımı olmasına rağmen şu küçük boyun fiyatı dört yüz T L. Büyüğüne bakayım.
Özel seriler.
Bu da dört yüz seksen dokuz. Diğer niye İngiliz olmadan kokuyor? Normal bence baktığın zaman. Gayet iyi yani. Şöyle şu çay altlıkları ne kadar acaba? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yazmıyor bunda ama. Bu da güzelmiş Şevval bak. Göremiyorum kız. Ha, çay tabağı yazıyor üç yüz otuz. Hmm.
Altılı seti altı yüz doksan, yedi yüz.
Çok güzel. Bakar mısınız kaseye? Ne kadar güzel.
Böyle şey.
Şöyle çok hoş.
Tamam, iki yüz kırk lira.
iki yüz kırk lira.
Arkadaşlar bir de şöyle size gündüz Ordu turu göstereyim. Şimdi bir Adidas, Adidas'a uğrayacağız Şevo'yla. Şöyle bir butiklere bakacağız. İnanın gerçekten kendimize göre bir şey bulamıyoruz yani. Bir karış bir karış. İnanın bir body denedik yani, üst bluz, crop. Uygundu fiyatı, aldım. Giydirdim, inanın Defne'yi oldu yani. Evet geçen sene aldım. Defne'yi oldu ya, sadece kolu bir karış uzun geldi o kadar ya. Bu çocuğa olan şeyi biz nasıl giy- giyelim yani? Sıfır beden insanlara göre şey yapıyorlar. Az biraz da hani normal insanları da düşünün yani, bir karış bir karış şey yapıyorlar. Biz ne bulup da giyeceğiz üzerimize. Gerçi büyük şehirlerde illaki daha da çok vardır ama hani orada birkaç mağaza var değil mi böyle büyük beden satan yerler? Ya da şey hani normal e, ebatta satılan şeyler ama hep böyle bir karış bir karış şeyler. Ya artık normal giyim tarzını hep kaldırdılar. Yabancılara özel bir crop modasıdır gidiyor yani. Neyse şöyle bir Adidas'a geldik bakalım. Ayakkabı falan bakacağız işte.
Nerede, nerede oturacağım? Burada tutuyoruz ya. Belki gerçi çok erken daha. Var var, evimiz var.
Yazlık şu da güzelmiş bak şey.
Ha, sizin tamam.
Şey vlog için çekiyorum da sıkıntı olmaz değil mi?
Ha, bizi çekiyor mu?
Ha yok yok, YouTube için. Şey vlog. Şey değil. Şu ayakkabıya bayıldım arkadaşlar. Gerçekten bakın. Çok hoş modeli. Çok güzel. Çok beğendim.
YouTuber mısın abla?
Yeni açtım. Abone olsana bana. Arkadaşlar Şevval şuna bayıldı da dedim. Sen senin çocuğun olsun, ilk işim sana alacağım bunlardan dedim. O kadar hoşuna gidiyor ki bebek şeyleri. Bakar mısınız şu eşofmanın güzelliğine, ama o ayakkabıyı beğendim ben Şevo.
Evet, o güzel.
Ne kadardı onun fiyatı?
iki bin iki yüz elli.
iki bin iki yüz elliymiş arkadaşlar o beğendiğim ayakkabının fiyatı. Gerçekten onu Kadir Bey'e söyleyeyim de alacağım. Allah izin verirse çok hoşuma gitti. Şevo şu an kendini tutamıyor. Onu da alacağım sana. Sen bir doğur. Bana bir yeğen yap. Beni bir hala yapın. Evet alacağım ben. Bir de İngiliz Home'a geldi. Aa Şevo burada da var bak standlı. Ne kadarmış baksana. Standlı bak şu kutunun altına bak.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself.
Ve kapıyı kim açtı? Ayşe teyzem açtı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Buz pateni.
Sırf seni geliyor diye geldim ha Ayşe.
Teşekkür ederim.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oh evde fırın gibiymiş ha. Zeyno yine terek önünde mutfakta çalışıyor.
Zeynep anası mutfakta da
Ne haber Ayşecan?
İyidir canım, senden ne haber?
Benden de iyilik. Geçen hafta bu teyzem yoktu arkadaşlar. Köydeydi o. Onu da görelim dedik işte hem gelmişken. Öyle işte.
İyi yap.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım, şimdi sizlere ufak tefek şeyler aldık. Onları göstereyim. Şöyle ala, Alaçatı takıcısından şunu aldık. Şöyle Şevval senin kulağını da deldirelim. Üçüncü, dördüncü deliği dedi ama kapanmıştı. Yapamadık. Şunu çok beğendik. Şunu aldım kendime. Sonra bir dakika. Şu toka da çok hoşuma gitti. Şunu aldım. Sonra şöyle Defne'ye şu saç boneleri var ya düğmeli. Ondan aldım. Havuza falan giderken kullanır diye. Şöyle English Home'da e, spatula indirime girmişti. E, yetmiş liradan da kaç liraya düştü? Bu altmış dörde mi elli dörde mi? elli dörde düşmüştü galiba. Daha yine bir şeyler bakacaktım da Dımiya'ya gittik. Siz de gördünüz. Dımiya'da da çok güzel aklıma birkaç şey koydum. Onları da alacağım. Yanımda Kadir yoktu. Çok fazla nakitim de olmadığı için o yüzden alamadım ama Kadir gelirse yarın bir bakacağım. O aklıma koyduklarımı da almayı planlıyorum bakalım. Evet. Otur teyze sen otur, rahat ol. Ben çekiyorum canım, normal. Annem şöyle tavuk çorbası yapmış arkadaşlar. Tavuk suyuna çorba. Şöyle mantı yapmış. Üçgen mantı. Şöyle keşkek. Onda keşkek yapmış. Tavuk suyu ve keşkek ne alaka diyeceksiniz. Artan tavuktan da keşkeği varmış. Haşlanmış. Onu değerlendirmiş. Hem Defne de yer diye. Tavuk çorbası. Şöyle biber dolması. Böyle bir yemeğimizi yiyelim bakalım, oturalım. Sonra çay faslına geçeriz artık. Arkadaşlar bir, bir, biz bir posta çayımızı içtik. Sonra evde çöp poşeti falan kalmamış dedi annem. Teyzemle beraber yemeği fazla kaçırdık dediler. Karnımız şişti dediler. Sonra bir market turu yaptık hep beraber. Bir de dönüşte şöyle gelirken pastane fırın ikisi bir arada vardı yani. Oraya uğradık. Fırına diyelim. Hem pastane hem fırın işte. İki işlevi de görüyor. Ee, gelirken işte çayın yanına şey alalım dedik. Tekrar çay demledik işte. Şöyle ekler. Bir de tuzlu kurabiye alalım dedik. Çayın yanında tekrardan içelim dedik işte. Sabahlar olmasın bize bu akşam bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki bacı sohbet muhabbet. Ben de yanlarındayım. Balkonda oturuyoruz. Ben tekrar şöyle bir demlik daha çay içtik. Ben şöyle kendime granül kahve yaptım, onu içiyorum. Öyle işte sizlere veda edeyim istedim. Ben de biraz sohbete muhabbete katılayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, selamlar diyorum. Hoşça kalın.